Arkadaşlar şöyle bahçemin elmaları vardı. Çok büyük değiller, çok da şey değiller. Böyle soyup yemelik kadar sulu falan değiller ama tadları güzel. Ama hiç ilaç yok, organik. Öyle olduğu için de biz de bunlardan elma sirkesi yapacağız inşallah. Bunun için ne yapıyoruz? Önce şöyle güzelce buraya koyduk. Kemal bunları ayıklıyor. Sadece içlerinin çekirdeğini alıyor. Kabuğunu soymuyor. Aybüke de onun yandaşlığını yapıyor. Buraya koyduk. Onları cam kavanoza inşallah sizinle beraber kuracağız. Değil mi Aybükeciğim?
Hı hı.
Çok küçükler, çok büyük değiller ama e, en güzel tarafı ilaçsızlar. Hiçbir şekilde ilaçları yok. İlaçsız bir şekilde ama hepsini yapmayacağız. Buradan birazını bırakmak istiyorum. Orayı bir yapayım. Sonra tekrar oradan yaparız diye. Kemal ne ayıklıyorsun içinden?
Ee, şu çok küçüklerini ayıklamaya çalışıyorum.
Çok küçükten <laughs> ayıklamaya çalışıyor.
Şu minicik. <laughs>
Hadi bakalım.
Ben şunu şunu.
Baba sonra bir de bunu yap. Minicik.
Baban hazine arıyor elmaların içinde.
Ee,
Baba al bunu yap.
evet, seni kıralım.
Burada bir tane var. Ama bu erik gibi.
Evet, çok küçükler aslında. Yani böyle o kadar küçükler ki Aybüke'nin elindekilere şöyle göstereyim.
Bir tane daha var.
Sadece içlerinin çekirdeğini alıyor ve e, çürüğü falan varsa, kurtlu yeri varsa onları alıyor. Gerçi kurt bile yemeye tenezzül etmemiş çok küçükler diye.
Evet, aynen öyle.
Baba bu da var. Sen aramana gerek yok.
Bunlar da öyle.
Bu.
Biraz zedelileri falan var, onları alalım.
Evet, bu şekilde hazırlıyorlar. Geri kalanını da deneyeceğiz bakalım, inşallah olur. Kavanozumuzu falan hazırlayacağız. Devam edeceğiz. Arkadaşlar Aybüke demesi unuttum. Ee, ne zamandır video çekmiyorum ya. Bunu çekmeyi unuttum. Tabi bu arada her yerde bulaşık falan makineye yerleştiremedim daha. Elmaların içine şöyle göstereyim. Biraz nohut ve e, bulgur koydum. Ve hakiki bal, e, şeyden bal almıştım. Balım vardı. Şöyle e, Atatürk Orman Çiftliği'nin balı vardı. iki kaşık kadar dibinde kalmıştı. Böyle helal sertifikalı, inşallah hakikidir. Hakiki diye koyacağım şimdi buna. Ve bunu koyacağım bunun içine. Böyle büyük bir beş kiloluk cam kavanoza sirkemi bu şekilde kuracağım arkadaşlar.
Çok biraz daha şöyle çekeyim, valla kusura bakmayın. Makineye daha yerleştiremedim. Şu şekilde. Şimdi bal ve içme suyu. Klorsuz içme suyu. Elma Dağı'ndan getirdiğim sularım var. Onlardan koyacağım. Bu şekilde ağzına da bez kapatıp tekrar size göstereceğim. Şöyle şu ağzının şurasına kadar su koydum. Buraya bez kapatacağım. Lastik takacağım ee, ve ara ara karıştırarak elma anasının, elma sirkesinin oluşmasını sağlayacağım. Yoğurt tatlısı yapacağım arkadaşlar. üç tane yumurta ve bir bardak çay bardağıyla şekeri iyice bir çırpacağım. Aslında irmik tatlısı yapacaktım ama irmik yokmuş. Ben de yarın cumartesi. Çocuklar nasıl olsa geç kalkarlar. Akşam böyle bir çayın yanına tatlı olsun diye. Şimdi bir çay bardağı şekerle üç yumurtayı köpürene kadar çırpacağım mikserle. Şu şekilde arkadaşlar çok güzel köpürdü ve kabardı. Şimdi buna bir çay bardağı sıvı yağ ile bir su bardağı yoğurt katıp onu da bir karıştıracağım. Şuradan hemen sıvı yağımı katayım. Şu şekilde bir su bardağı da yoğurt koyacağım. Ve e, tekrar bir kere daha karıştıracağım. Şöyle iki yüz milimlik bir su bardağıyla da yoğurt koydum. Şu küçük rendemle hemen bir tane limon kabuğu rendeledim. Şimdi şu içini falan temizleyip çıkartayım. Şöyle kaşığın sapıyla alıvereyim. Ve burayı bir kere bir karıştıracağım mikserle. Hemen. Şöyle iki yüz milimlik bardakla da aa, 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 iki bardak un koyacaktık. Mutfak kazası. <laughs> Hemen şunu bir halledeyim. Bakın burası birazcık e, şeyden oldu ama yapacak bir şey yok. Şöyle hemen eleyeyim. Bir şey daha koyacağım. Bu biraz tutmuyor. Bunda bir sıkıntı var ama neyse şöyle biraz dursun. Boş en azından. Bir bardak daha koyacağım. Bir çay kaşığı kabartma şey karbonatla bir paket kabartma tozu koyacağım arkadaşlar.
Çok olmasın. Şöyle hemen kabartma tozu, şey karbonat ve bir paket kabartma tozu koyacağım. Hemen şu şekilde kabartma tozumu da koyuyorum. Bunları bir karıştırıyorum. Arkadaşlar kıvamı bu. Bu şekilde göstereyim. Şimdi tepsiye dökeceğim. Hemen bunu alayım. Hemen bunu bir yağlamak istiyorum azıcık. Şu şekilde yağlayayım. Çok büyük bir tepsi değil. Ee, kare borcama dökeceğim. Ona yapacağım. Çünkü irmik tatlısı gibi falan çok şeyli değil böyle. Çok hamurlu değil. Az bir hamuru var. Çok incecik de olsun istemiyorum. Onun için de buna dökeceğim. Bu şekilde. Hemen arkasından iki buçuğa iki buçuk ya da büyük bardaklarla yaparsanız ikiye iki şeker. Ben de ikiye iki yapacağım büyük bardaklarla. Bu şekilde kıvamı bu şekilde. Hemen bunu şimdi fırına sürüyorum ve pişiriyorum. Kettle'ın sesi için kusura bakmayın. Şöyle ikiye bu bardakla ikiye iki, şu bardakla ikiye iki şerbetini koyacağım arkadaşlar. Şöyle bu bardak iki yüz elli milimlik olarak geçiyor. Normal bir su bardağından büyük. Bir dilim limon koydum. Ve şöyle kaynattığım sudan hemen iki bardak da sıcak kaynar su koyuyorum. ikiye iki şerbetini koyuyorum ve kaynatıyorum. Tatlım pişti arkadaşlar. Şöyle mis gibi. Görüntüsü de çok güzel oldu. İnşallah kesince de unutmazsam göstereceğim. Çünkü uzun zamandır video çekmeyince böyle unutmuşum. Ee, şey bir sürü şeyi <laughs> şunu yapayım bunu yapayım diye. Ee, bu şekilde fırından çıkarttım. Akşam çayın yanına yemekten sonra inşallah kestiğimde size de göstereceğim. Unutmazsam, unutursam en azından bu şekilde göstermiş olayım dedim. Çok güzel oldu. Bize afiyet olsun.